Sen misin ulan yedi bela Hüsnü?
Benim.
Sen insanı çorba yaparmışsın, öyle mi?
Ne çorbası? Mercimek mi, pirinç mi yoksa balık mı? Senden iyi balina çorbası olur.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu it!
Ben bir hava alıp geleyim.
Al bakalım. Zaten başka bir şey aldığın yok. Akşama aldığın havayı getir de bir güzel tavasını yapayım ha?
Yarım kilo mu olsun yoksa bir kilo mu?
Şimdi sana dalga geçmeyi gösteririm ben.
Ah!
Sen yatıyorsun ha?
Yok canım.
Evet, yatıyorsun.
Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağında ha?
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı!
Ben de ananın yatağı demedim ki.
Ulan sen benim babamın yatağı!
300. 300. 100.
Hepsi bu kadar mı kurban?
Evet.
Benimki niye ötekilerden eskik?
Onlar sendikalı.
Ben de Haranlı ya.
Git ulan işine.
Patron da sendikalı herhal.
300.
Hemşerisini koruyor.
Müjde, üçüncü geliyor.
Ne, üçüncü mü? Tam zamanını buldu. Gırtlağa kadar borcum var.
3 aylık hem de.
Vay anasını. Neden bana söylemedin kız?
Aman! Yüzünü gördüğün mü var?
Görmüyorsun da nereden oldu bu çocuk? Çarparım ha! Hay Allah cezanı versin. Karının üzerine ceketimizi atsak hamile kalıyor ya.
Bakın kocamı ne hale getirmişler!
Vay canına! Kim yaptı bunu?
Seferoğulları.
Seferoğulları mı? Allah kahretsin hepsini! Boyları devrilesiceler!
Ah, bilmeliydim. Su uyur, Seferoğulları uyumaz.
Evet, tencere yuvarlanmış. Seninki benden kara.
Kendine bir çeki düzen ver.
Baş üstüne.
Ayağını denk al. O kız varken bizim evin önünde dolaştığını görürsem ufalarım seni.
Baş üstüne. Siktir lan.
Sen.
Ben.
Sen.
Ben.
Sen.
Ula ben.
Sen.
Ben.
Sen.
Ben.
Sen.
E ben.
Sen gelme ulan ayı.
Yahu küçük enişteyi parçalamışlar. <laughs>
Bana bak, doğru konuş. Ben kimseden dayak yemem.
Belli yememişsin ama beş dişin eksik, sağ gözünde biraz şişmiş.
Sen onun gözünü gördün mü?
Görmedim, ne renk?
Ulan başlarım şimdi ha!
Yapma ne olur!
Kızma, kızma küçük enişte, kızma canım.
Kesin gürültüyü.
Ulan ne yazıyorsun oraya hırbo?
Faşo ağa.
Faşo ne demek la?
Şey... Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan seni!
Sağ ol ağa.
Koymuyorum ulan it oğlu it.
Bunlar neden kaçıyor Mülayim abi?
Benden.
Neden?
Elimde saatli bomba vardı ondan.
Ne?
Hüsnü bombayı görünce düzeldi. <laughs> Baş ne büyük bey?
Şu sofrayı topla. Bunun intikamını alacağız Seferoğullarından.
Alacağız, alacağız.
Hadi sallanma, çabuk ol.
Sallanma, çabuk ol. Ver bakayım şunu. Tamam mı, topladık?
Sen sus şişko.
Kocama şişko diyenin ağzını yırtarım.
Sinirlenme karıcığım.
Bakıyorum Tellioğlu erkekleri kadınlarının arkasına saklanıyor.
Erkekler çıkın bakayım ortaya.
Bekir, göster bakayım sana vuran hayvanı.
Niye? Kocanı tekrar dövdürtmek mi istiyorsun?
Bırakın, bırakın, tutmayın beni!
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Şuna bir tokat patlatın.
Dur ben vurayım.
<laughs> Bir daha terbiyesizlik yapma.
Ulan kel, motoru çalıştır.
Feyzom kaçır beni.
Kaçıram değil mi? Nasıl kaçıram?
Höstüla, konuşmak yasak.
Sıçmak da yasak mı kurban?
Değil.
Yat da suratan sıçam it oğlu it. Aşk kalbimi yakan bir volkan gibidir. En sevdiğim tatlı kazan dibidir.
<laughs> Ne kadar güzel.
Devamı daha güzel. Leyla sev beni sokma müşküle. Seninle kaşık atalım iki tabak keşküle. Sahiden kızmaz mısın he?
Kızmam canım kardeşim.
Yok yani, belki kızabilirsin.
Kızmam şeker kardeşim. Bas parmağı.
O zaman benden günah gitti güzel kardeşim benim.
Parmak ha! Bana ha! Sen bana nasıl parmak atarsın lan?
Sen at demedin mi ya? Biz de attık. Hemşerim bunun içinde ne var? Sıçan ölüsü mü?
Ne sıçanı? İstavrit, işkembe, bumbar.
Herhalde 100 senelik olmalı. Burnumun direği düştü. Bunların hepsini birlikte mi yiyorsun?
Evet.
Ne mide var be, çöp bidonu gibi.
Bu mu?
Bu.
Gel bakalım onbaşı.
Onbaşı de.
O, ne zahmet ettin be onbaşı.
Yo onbaşı de.
Canım her ne boksa işte, gir içeri hadi. Dur bakayım.
Oh! Ne oluyor be?
Fena değil. <laughs>
Attıracağım seni belediyeden. Kovuldum bile. Siktir! Siktir lan, iş bul kendine. Sizin de dükkanlarınızı ikişer gün kapattıracağım.
Bok kapatırsın. Ne? <laughs> Nihayet çekmeyi başardım. Allah Allah! Sapı elimde kaldı ya. <laughs> Ne diyecektim?
Merhaba.
Merhaba Lütfücüğüm. Nasılsın canım? Ama askerlere ne diyecektim?
Merhaba ulan, merhaba.
Ha, anladım. Merhaba ulan askerler. Sağ ol. Siz de sağ olun, aferin.
Kira verirken adama kan kusturursun, sonra da milyonları kenefe yatırırsın ha?
Sana mı yatıracaktım mahkeme duvarı suratlı karı?
Bana mı dedin?
Senden başkası var mı ulan bu odada?
Aa!
Her ay başı vicdan azabı gibi tepeme bindin. Yetti ulan artık. Kirayı da vermiyorum.
Müdüre karşı geliyorsun, hiç takmıyorsun öyle mi?
Niye takayım hıyarı? Ah!
Mülayim, buraya gel! Buraya gel diyorum, çabuk!
Patlama, yemek yiyoruz. Sen buraya gel. Kendini bir bok zannediyor eşyol eşek.
Oğlum senin orada bir yılda aldığın parayı biz bir ayda veriyoruz.
Ne? 11 ay boş mu oturacağız?
Bu ne çarıklı it oğlu it bu, pazarlığı kızıştırıyor.
Yo vallahi de, şimdi yakışık almaz. Koskoca bir belediye memuru çıkıp köçeklik etti dedirtmem kendime.
Başlarım şimdi senin belediyenden. Peki gecede bir binlik oldu mu?
Ne, binlik mi? Ben bir binliğe değil şarkı söylemek, kayınbabamın anasını...
Şeref verdiniz!
Nasılsın Lütfü?
Hangi rüzgar attı sizi böyle? Müsaade edin efendim.
Vallahi olmaz, ben öpeceğim.
Müsaade edin efendim.
Sen müsaade et.
Ne yapıyorsun lan koskoca paşa, el öper mi? Şöyle buyurun efendim, şöyle buyurun.
Amanın ölüyorum. Ay, ne oluyorsun sen be, çatlak mısın?
Çatlağım. Kollarını boynuma sar bakayım.
Ay, elleşme sakın ha, elleşme diyor. Doktorun dediğini biliyor.
Doktorun da anasını eşekler kovalasın. Ulan imansız karı sarıl!
Şimdi çiçekleri sula, kahvemi yap. Patronun odasını temizle, dosyaları tanzim et, kasa defterini tut ve faturaları yaz.
İyi, bugün işim azmış. Hemen başlarsam 2 gün sonra bitiririm. Kasadan çıkışı kime yazayım?
Teberru diye yaz.
Makbuz var mı?
Var. İşte bu.
Bu ne biçim makbuz böyle?
Smith Wesson 7.65 çapında. O biçim bir makbuz aslanım.
Gazan mübarek olsun. Göreyim seni, yakalanma şunlara.
Sağ ol Kenan amca, öpeyim.
El öpenlerin çok olsun. Hadi yolun açık olsun. Ha Niyazi, bir dakika. Niyazi. Ya şehit ol, ya gazi.
Bana kalırsa bok yoluna gidiyor bu Niyazi. Aygır görmüş kancık beygir gibi ne kişniyorsunuz ya?
Ay çok şakacı adam, bayıldım vallahi.
Ne gülüyorsunuz ya? Açıkta bir şey mi gördünüz? Siz de çıplaksınız.
Adın ne senin?
Şaban.
Şaban, ay ne değişik isim.
Yo, doğduğumdan beri hiç değiştirmedim.
Hadi Ayşe. Hadi Ayşe. Hadi kızım ayrıl gel. Ayrıl gel Ayşe. Hadi kızım. Hadi Ayşe.
Kim bu Ayşe?
Ne Ayşe'si be?
Ayrıl da gel dediğin Ayşe.
Ah! Yapma.
Puh, Allah cezanı versin emi.
Of!
Bir de evli ha. Kadını ayırıp sen mi alacaksın ha? Allah
Oh!
Dosya üzerinde çalıştık. Müdür bey de çok titiz. Her şeyi tek tek inceliyor.
Belli. Dosyayı iyice açmış. Sonra da acayip şekilde kurcalamış.
Sana ben bu kız varken dolaşmayacaksın bu sokakta demedim mi?
Dedi.
Siktir git, başka yeri temizle.
Baş üstüne. Parka gidecekmiş iki gözümün çiçeği.
Orada dikilip duracağını alsana şu paketleri elimizden.
Alayım canım.
Sen bir şey mi pişirdin? Her tarafı kokutmuşsun. Ne sokuyorsun bu adamı içeri? Hiç saklımız gizlimiz kalmadı canım. Çık dışarı, hadi çık çık!
Çık Seyit Efendi.
Çık!
Apartman yöneticisiymiş. Sen önce karını yönet, kılıbık.